Herkese merhabalar. Bu sefer yaşadığımız çok farklı bir deneyimi aktarmak için buradayız. 4 günlük bir su orucu tamamladık. Bu süreçte yaşadığımız bütün kişisel deneyimlerimizi aktarmaya çalıştık elimizden geldiğince. Haydi gelin bakalım neler yaşamışız hep beraber.
Şimdi su orucuna başlamadan önceki son dakikalarımız diyebiliriz.
Evet. Yani
En son bir salata yiyip yemeği bırakacağız. Sakin bir şeylerle başlanması gerekiyormuş. Bir Sezar salata yaptık. Kaç gün?
çok sakin değil ama yine de en azından salata.
<laughs> Evet.
Yani salatayla başlayacağız. Yani bundan sonra 4 gün boyunca bir şey yemiyor olacağız ve 2 günü hafta içine geliyor. Perşembe ve Cuma, Cumartesi, Pazar. Pazar akşam tekrar bu saatlerde bir şey yiyor olarak, saate hemen bakıyorum 9:20, bir şeyler yiyor olarak geri yemeye başlıyor olacağız.
Bu saatlerde başlayacağız.
Bakalım bu önümüzdeki 4 gün nasıl geçecek?
Sadece su içeceğiz.
Evet.
Bakalım, çok heyecanlıyız. Afiyet olsun bize.
Bugün su orucumuzun birinci günü. En son dün akşam yemek yedik. Bugün gün boyu ben çok fazla yani açlık hissetmedim açıkçası. Şu an enerjim de yerinde gayet.
Ben de. Aynen. Ben de dün akşam yiyip kapatmış olduğumuz için açıkçası kahvaltı saatinde değil de öğlen yemeği saatinde acıkacağımı düşünmüştüm. Hiç acıkmadım. Normalde oruç tutan bir insan olarak işte akşam üstünde belki acıkırım diye bir düşünüyordum.
Hı hı.
Ama oruç sürecinde su içemiyoruz. Böyle mide falan birbirine daha çok yapışabiliyor.
Evet, su içiyor olmak bence çok daha rahatlattı.
Bence şu an aynen onun çok etkisi oldu. Böyle midem birbirine yapıştı, çok açım, ölüyorum vesaire gibi bir şey yaşamamış oldum.
Evet.
Ben de tahminimden çok daha iyi hissediyorum şu an.
Yani yarın sabah biraz acıkacağımızı düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Biraz dün akşamdan yediklerimizi tükettik bugün.
İhtimali var. <laughs>
Ya ben de mesela akşama doğru belki acıkırım diye düşünüyordum. Acıkmadım. Sadece bir başım ağrıdı benim. Bir baş ağrısı. Çok ufak bir baş ağrısı oldu.
Sabah benim de biraz vardı.
Hı hı.
Böyle öğlene doğru falan geçti ama
Susuz kalmadım bu arada. Ben günde ya bu şu ana kadar 2,5 litre su içtim.
ben de.
Normalde günde 2,5-3 litre arası su içiyorum.
Benim de 2 olmak üzere. Ben de normalde günde 2 litre su içiyorum.
Hı hı.
Zaten araştırdığımız kadarıyla işte su orucunda
Suyu fazla veya az içmeyin.
aynen artırmayın diyorlar.
E, normal zamandaki gibi.
Normalde ne tüketiyorsanız o kadar tüketin. Ben 2 litre içiyordum.
Aynen.
Şimdi 2 litre herhalde böyle küçük bir bardak falan kaldı, onda eve döndüğümüzde içerim. Şimdi biraz vakit geçirmek adına da vadiye yürüyüşe geldik.
Evet. Vadiye geldik, dolaşıyoruz.
Biliyorum şu an çok güneş var ve çok net görünmüyor. Ama Ardalar şurada rugby antrenmanında. Deminden beri kendisini koşarken gördüğüm için hayretlerle bakıyorum. Bugün su orucumuzun ikinci günü. Ben sabahtan bir tık halsiz kalktım. Gün içinde de o halsizliğim devam etti sanırım biraz. Hani uzanarak, kalkarak, çalışmaya devam ederek biraz gün geçirmiş oldum. Ama şu Arda'nın koştuğu kadar asla koşamam ya. Nereden buluyor bu <laughs> enerjiyi çok merak ediyorum. Kendisi bayağı iyiydi. Gün içinde de konuştuğumuzda enerji anlamında. Antrenman yapıyor yani. Hayretler içerisinde onu izliyorum.
Evet, su orucunun ikinci gününden merhaba.
Ben gerçi seni antrenmanda biraz çektim, haberin yok tabii çok ama.
Evet, o zaman söylemiş miydin su orucunun ikinci günü diye?
Evet, söylemiştim.
Evet, ama şu anda tam yaklaşık olarak 48 saat oldu.
Tam 48, evet, şu an doldurduk.
En son bir şey yememizin üzerine. İki gündür yani herhangi bir şey yemiyoruz. Ben bugün içinde ben iyiyim yani gayet iyiyim.
Aynen, nasıl hissediyorsun ilk sen söyle.
Açıkçası dün akşama göre daha enerjiyim.
Bence de öylesin.
Bilmiyorum bana ilk günün o şeyini atlattım herhalde. Ya gün içinde de mesela dün çok hafif böyle bir 3 gibi falan böyle bir 5 dakika falan uykum gelmişti ama bugün herhangi öyle bir şey de olmadı. O anlamda benim bir sıkıntım yok.
Ben de dün çok iyiydim. Hatta akşam falan da enerjim bayağı yerinde olmasına rağmen bugün sabah kalktığımda böyle ufak bir başım dönüyor gibi oldu.
Hı hı.
Dedim hızlı kalktım vesaire ondandır. Sonra işte toplantıya falan girdim. Mesela toplantımdan çok endişeleniyordum ya, o rahat geçti.
Hı hı.
Hatta açıldım da öğlen yürüyüşe çıkayım dedim. Bir ısınırım diye. Benim en büyük problemim bu aradaki üşüyorum.
Hı hı.
Bayağı üşüyorum. Su torbamla yaşıyorum sadece.
Ya bende de oldu. Elim falan hem bir ben normalde öyle üşüyen birisi değilim.
Evet.
Yani birinci ve ikinci gün ya bugün de dahil ellerim genele göre soğuk benim yani.
Aynen. Ben de işte böyle öğlen böyle hani çıkayım güneşte ısınırım falan diye düşündüm ama yani yürüyecek gücü bulamadım kendimde.
Hı.
Gittim güneşin altında parkta oturdum, geri eve döndüm. Akşama kadar da böyle yat kalk şeklinde geçti. Televizyon izledim daha çok, hani çok iş yapamadım aslında ama e, akşam seni görünce şok oldum yani antrenmanı <laughs> yapamayacağını düşündüm bayağı.
Ya antrenman başlarında ilk başta ısınma koşusunda falan bir tık ben de yorgun hissettim. Aa, dedim nasıl çıkacak bu antrenman falan.
<laughs>
En baş yani ilk 10 dakikada falan yani ısınma koşusu oluyor böyle ısınma hareketleri falan. Yani bayağı zor yaptım. Ama sonradan açıldım birden. Ben de anlamadım yani neden öyle olduğunu.
Olabildiğince hızlı gelmeye çalıştım ki hani başına bir şey gelirse seni hemen alayım falan diye ama bayağı koşturuyordun yani. Ben de böyle güçsüz, enerjisiz sandalyemi falan almış gelmiş oturmuşum, kendimi kötü hissettim.
Ama sonlara doğru 8 mi 8.30 gibi bitti herhalde antrenman.
Evet.
O zaman böyle bir toparladım. Bir tık daha iyiydim yani de. Şu anda hatta daha enerjiyim. Gün içinde daha kötüydüm. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Tabii canım, ben o zaman gördüğümde yüzüm bembeyazdı. <laughs> Antrenman bitti, yanına geldim bembeyaz surat, dedim iyi misin?
Şu an ama evet o halimle alakalı hiçbir şeyim kalmadı yani de. Bilmiyorum niye böyle oluyor.
Şu an için iyi, ben devam edeceğim gibi, gayet rahat sürüyor benim için. Devam ediyor.
Yani ben de yarın devam ederim. Şu an çok emin değilim. Belki üçüncü günde bırakabilirim. Bugün bayağı bir şey araştırdım. Hani bu su orucunun bütün faydaları aslında üçüncü, dördüncü gün arasında çıkıyor. Yani 72 saat itibariyle aslında açığa çıkıyor gibi şeyler araştırdım.
Evet. Bunları yarın anlatacağız. Bunlar yarının konusu.
Aynen, konuşuruz onları tekrar.
Hı.
Sen şimdi zımpara mı yaptın?
Evet, görsel için. Az zımpara. Her şeyimiz.
Hı. Hmm.
Yorgun hissediyor musun?
Hissetmiyorum. Gece kötüydüm ama şu an bayağı iyiyim geceye kıyasla. Sen?
İyiyim ya.
Rengim nasıl?
Ya biraz soğuk gibi yüzün. Yani yüzün değil de genel olarak biraz bir şey bitkin duruyorsun.
Vücudum hemen dışarı yansıtıyor işte dışarıya. Şimdi su orucumuzun üçüncü günündeyiz. Bugün cumartesi ve daha rahat takılabildik en azından. Yani istediğimizde böyle uzanırız, kalkarız falan falan diye düşündük ama çok da öyle bir şey olmadı sanki. <laughs>
Evet. Yani ben bayağı yani enerjisiz hissetmedim hiç. Sadece yani dünle aynıyım diyebilirim. Ama sadece ne fark etti? Biraz daha yemeği özledim ben.
Evet.
Yani yemek yemeyi seven birisi olarak yemeği özledim.
<laughs>
Yani onun haricinde açlık hissetmedim ama açlık hissettiğim için özlemedim. Yani e,
Ben de hiç acıktığımı hissetmiyorum mesela.
<laughs>
Hatta bekliyordum bayağı acıkırım vesaire diye. Gayet iyi hissediyorum. Ama pis boğazlığımızdan galiba ben de bir şeyler yemek istiyorum.
evet.
Mesela dün benim için şöyle bir şey oldu. Böyle internette dolaşırken videolara denk geliyorum. Böyle etler, dürümler falan böyle ağır şeyleri gördükçe ağır yemekleri, hamburger tarzı. Midem bulandı, yemek istemedim. Iy, bunlar çok iğrenç yiyecekler falan gibi hissetmiştim. Ama bugün geçti galiba o. Şu an yani mesela olsun hamburger yerim.
Yani miden kaldırırsa tabii.
Aynen. <laughs> Bir de evet, nasıl olacak bakalım yarın akşam.
Yani evet, yani yarın midemiz nasıl bir tepki verecek vücudumuz bilmiyoruz.
Çok ağır bir şeyler yemiyor olmamız gerekiyor onun için.
Çok hafif hafif başlayacağız işte, biraz meyve suyu, meyve suyu da işte vişne suyu şekersiz falan böyle.
Hı hı.
E, ondan sonra hafiften bir çorba. Sonra ben yine balık salata gibi gideceğim. Biraz zamana yayacağım, evet.
Ama böyle bence aralarına saat vesaire koyarak yapabiliriz bunu.
Evet, zamana yayacağım. Hani yavaş yavaş mideyi alıştırmak için.
Bu arada seni bugün yine tebrik ediyorum.
Ha,
Babana bahçe işleri konusunda bayağı yardımcı oldum.
aynen.
Yani 4-5 saat falan çalıştın. Dünkü antrenman da epey yorucuydu.
Evet.
Bence bugünkü de yorucu oldu senin için.
Aşağı yukarı aynı bence yoruculukta oldu. Ee, ama iyi enerji buldum yine yapacak yani.
Ben de düne göre daha, aynen, maşallah sen bulabildin. Ben de dün daha enerjisizdim. Hatta böyle bir ara kendimi çok zor kaldırmıştım yattığım yerden vesaire filan ama bugün daha iyiydim. Yani biraz psikolojik de olabilir bu arada. Hani,
Yani kendini salmamakla da alakalı. Beraber hani hareket ettik falan, bir şeyler yaptık ya.
aynen. Kahvaltı saatinde boya falan yaptık böyle. O saati de öyle geçirdik.
Onlarla alakalı olabilir.
Bence şu an iyi gidiyor.
Yani ama bugün mesela benim aslında dün de biraz bunu düşünüyordum. Hani bir ne diyeyim ben sana? Bu bir yemek yeme aslında tamam bir ihtiyaç ama e, yüzdeye vuracak olursak benim için en azından yani %80'ini yemeği sevdiğim için, yani artık bir yerden sonra hayatımızda bir artık alışkanlık haline geldiği için yiyoruz.
<laughs> <laughs> Aynen.
%20 ihtiyaç gibi düşünüyorum. Böyle bir kanıya vardım.
Yani yemedik, ölmedik.
Ve aç değiliz, ölmüyoruz, acıkmıyoruz şu an yani.
Yani biraz bizim alışkın oluşumuzla da alakalı bu olabilir.
Midem kazınmıyor da. Yani yeme tarzımız bundan önceki yeme tarzımızdan dolayı evet biraz.
Aynen. Hani zaten işte 8 gibi kahvaltı, 12 gibi öğle yemeği yiyorduk.
Biz akşam yemeği yemiyorduk.
Biz, aynen, uzun süre aç kalıyorduk.
Genelde şekersiz böyle kahve, bitki çayı, çay, yani çay değil de daha doğrusu bitki çayı falan şeklinde geçiriyorduk.
Akşam öyle takılıyorduk. Hı hı. O yüzden de biraz rahat olmuş olabilir.
Yani bence üçüncü gün için bu kadar yeterli.
Bakalım bir de yarın nasıl olacak?
Gayet enerjiyiz bence.
Bence de.
Evet, dördüncü günün sabahında, Suorucunun dördüncü günün sabahında Emir'e geldik. Bisiklet sürüyoruz şu anda.
Evet. Sabah kalktığımda ben bu arada aç hissetmiyordum.
Evet.
Ama enerji olarak galiba bisiklet sürmeye full enerjim yokmuş, onu fark ettim.
Hmm.
Normalde Emir'e geldiğimizde bu 13 kilometre turu atabiliyoruz ama bugün dörtte birini geldim. Geri döneceğiz. Arda <laughs> tamamlayacaktı aslında ben olmasam ama.
Ben tamamlardım. Aynen ama maalesef yorgun düştüm.
Aynen.
Olsun, buradan sonra döneceğiz işte.
Yine de fena gitmiyor. Bu arada sabah tartıldık.
Ben de aç hissetmiyorum orada. Evet.
Ben 55.5 kiloyla başlamıştım. Şu an 52.7'yim.
Ben de 3.6 kilo verdim totalde.
Evet.
105.7 idim.
Ben de 2.8 gibi bir şey vermiş oldum.
Hı hı.
Şu an ikinci günde ben en çok zorlandım galiba.
Ya bunu ha,
Şu an o kadar kötü değilim. Dün de o kadar kötü değilim. Sanırım vücudumuz alışmaya başladı.
ya ben şey kiloyu söylemek istiyorum. Ben bunu kilo vermiş olmak olarak görmüyorum. Çünkü yani bu şekilde hızlı sürdüremeyeceğim şekilde verdiğin zaman geri hızlı bir şekilde alacaksın. Bence bu güzel bir kilo verme yöntemi değil.
Yöntemi değil, evet.
Vücudun arınması, temizlenmesi, kendini yenilemesi ve bundan sonra aslında yani bundan sonrası çok önemli. Çünkü hani sağlıklı beslenirsen sağlıklı şeyler vücuda depolarsın. Ya bu bir resetleme gibi düşünüyorum.
Evet, bir de şöyle bir şey aslında bizim bu yola çıkış amacımızdan biri de vücuttaki zaman içerisinde oluşan bu zombi hücrelerin vücuttan uzaklaştırılmasıydı. İşte atıyorum kanserli hücreye dönüşecek veya herhangi bir hastalığa dönüşmek üzere olan hücreleri vücuttan otofajiyle atıyor olmaktı. Zaten 48 saat mi 24 saat sonrasında mıydı? Otofaji başlıyordu, evet, 24 saat sonrasında.
Evet.
Ve işte bu 72 saati geçtiği zaman da daha fazla artıyordu. Hani temel çıkış noktamız bu yani kilo vermek gibi bir derdimiz yok zaten. <laughs> Hani çok da verecek kilolarımız da <laughs> yoktu düşünecek olursam.
Yani
Yani güzel gidiyor. Bakalım bu akşam bir şeyler yiyor olacağız. Balıkla açacağız <laughs> orucu.
ufaktan bir suorucu hakkında bilgi verelim. Yani çok detaya inmeyelim istersen.
Hı hı.
Çünkü isteyen insanlar araştırır.
Aynen.
Mantıklıysa yapar, mantıksızsa yapmaz. Yani bizim buradaki amacımız birinci günde bu glikojen depolarını boşaltıp İkinci, üçüncü günde yağ depolarını boşaltıp ondan sonra işte bu keton üretimiyle daha hem bir o enerjik olmak hem de zombi hücrelerden kurtarmak vücudu.
Hı hı.
Hücre yenilenmesi sağlamak. Onu hedefledik. Yani
Umarım <laughs> vücudumuz da bunu başarmıştır hedefimiz doğrultusunda.
yani evet. Yani bence gayet güzel gitti. Ben 4 ayda bir veya işte 6 ayda bir yapmayı düşünüyorum.
Bence de. Bu arada bu su orucunu 7 ila işte 10 gün civarlarında yapanlar da var.
Çok zorlamadığı için beni.
3 gün yapıp yani 72 saat sonrasında bırakanlar da oluyor. Biz aslında biraz da şeyden etkilendik. Limitless with Chris Hemsworth belgeselini izledikten sonra başlama kararı aldık.
Chris Hemsworth. Hı hı.
Orada da 4 gün şeklinde bir su orucu yapıyorlardı. Bakalım.
Biz de 4'ü hedefledik onun için.
<laughs> Aynen. Oradan yola çıktık.
Olabiliyor, gidiyormuş.
Dördüncü günde. Aynen, aslında istesek daha devam edilirmiş.
Yani aslında bizim biraz da şundan kaynaklanıyor. Biz aralıklı orucu zaten hayatımıza enjekte etmiştik. Bunu sürekli yapıyorduk.
Evet.
Onun için hani zorlanmadık.
Aynen.
Bugün sabah bir baktığımızda hani bir hesapladık. Yaklaşık 19 saat falan zaten biz günde aç kalıyoruz.
Aç kalıyormuşuz.
Yani normalde aralıklı orucu 16 diyorlar.
Doğru.
Biz bu şekilde yaşadığımız için sorun olmadı. Şey yani
Zaten bu su orucunu yapacaksanız doktorlar ve diyetisyenler şey öneriyor.
heh, evet onu diyecektim.
Günde 3 öğün tüketiyorsanız 2'ye önce, sonra 2'den 1'e. Yani
Kademe kademe geçin diyorlar.
evet, birden geçiyor olmak hani hem vücutta sıkıntı yaratabilir hem siz vücut anlamında çok zorlanıp hem de psikolojik olarak da çok etkilenebilirsiniz diyorlar. Yani aslında biz psikolojik olarak biraz bu konuya, <laughs> yani bu duruma alışkındık gibi.
Evet. Ya bence biz hazırdık yani. Hazır başladık. Yani bence aç hissetmeyişimizin büyük bir sebebi de o.
Aynen. Evet.
Onun haricinde şey yani hazır olmamız yani yapacak insanlara şey diyebilirim işte. Vücutlarını hazırlamaları lazım en azından aralıklı orucu öncelikle bir yapsınlar.
Evet. İlk onun alışıyor olmak mantıklı. Yorulmadım, sıra bisiklet tamirine geldi değil mi? Kolay gelsin.
Ve su orucumuzun sonuna geldik şimdi. Su orucunu açmadan öncesinde bir saat önce çay bardağıyla vişne suyu içmiştik şekersiz.
Vişne suyu içtik.
Sonra yarım saat kala da bir bardak böyle mercimek çorbası içtik.
Yarım saat mercimek çorbası.
Böyle vücudu aynen yavaş yavaş hazırlamış olduk.
Midemizi hazırlamak için.
Sonrasında da balık ve salatayla devam ettik. Onları çok abartmadık diyebiliriz, değil mi ya?
Evet. Yani balık ve salatayı da zaten sağlıklı olsun diye seçtik. Ve sindirimi daha kolay bir ete göre falan.
Miden nasıl peki?
Ya benim midem gayet iyi. Hani daha şey bekliyordum ben. Rahatsız olurum, mideme oturur falan diye bekliyordum da sanki hiç 4 günlük oruç yapmamışım gibi. Böyle gayet midem rahat.
Benim de.
Hani kaldığım yerden yemeğe devam ediyorum gibi hissediyorum şu anda.
Aynen öyle. Ben de bayağı rahatım tahminimden.
Öyle.
O yüzden biz galiba bunu yılda iki kez tekrarlayacağız gibi bir karar aldık.
Evet.
Bakalım yani bir takım faydaları olmuştur illaki vücudumuza diye düşünüyorum.
Yani
Araştırdığımız kadarıyla da hep öyle görünüyordu.
ben de artıları var yani. Hani o artıların yanında 4 günlük yemek yememe bence çok önemli bir şey değil.
Evet.
Yani senede iki defa yapılabilir, evet.
Aynen öyle. Güzel. Bunu başardığımız için kendimle gurur duyuyorum galiba.